Hepinize selamlar dostlar. Ascended'ın yeni bir bölümüne de hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte asıl konumuz olan Thyla mutasyonu yapmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki bölümlerdir Thyla arıyordum. Abi sonunda Thyla'mız evde. Ben onlardan bir tane yavru aldım. Yavrumuz burada. İçerisine et de koydum. Şimdi bu bölümde mutasyon yapmaya çalışacağım ama şöyle bir şey var. Thyla memeli olduğu için yani beni çok fazla bekletecek. Bu kötü haber. İyi haberse Ark Ascended'da koza eklenmiş. Şimdi koza yapmaya gideceğiz. Ben evde malzemeleri toparlayacağım falan. Buraya bu şekilde yaptım, hayvanları çektim. Şuraya dizdim. Bir diğer kötü haberse ben bir önceki bölümü yani mod tanıtım görevini yaparken ARKade programı için burada bir tane hayvan gelmiş. Pego muydu neydi galiba? Aynen Pego'ydu. Abi Pego Rhyniognatham'ı öldürmüş. Sadece bu kaldı. O kadar sinir oldum ki anlatamam ya. Bir de şurada kırmızı Rex'imiz vardı, hatırlıyor musunuz? O kırmızı Rex'i de öldürmüş. Rhyniognata'yı da öldürmüş. Hayvanın hasarı bir de 11. Gelmeseymişim birisini daha öldürüyordu. Sanırım ayı falan öldürüyordu, emin değilim. İki hayvan telef oldu. Ya onlar da bayağı uğraşla şey yapılmıştı da neyse, yapacak bir şey yok. Bir de bu şekilde kubbe tarzında bir yer yaptım. <laughs> Taretleri birazcık tuhaf koymuş olabilirim. Ama çok hoşuma gitti bu duruşları. Aa, buraları bizim koruma yerimiz ya. Yani artık Pego'nun gelip hayvanlarımı öldürmesini istemiyorum. Bu yüzden böyle bir yer yaptım. Aynısı karşıda da var. Taretlerin şeyi, mesafesi yüksekte. Yani karşımızda ta ileride kayalıkta birisi olsa bile sıkacaklar. Rhyniognata'nın ölmesine açıkçası çok üzülmedim. Çünkü hayvanlar şey oldu ya, zayıflatıldılar falan. E zaten o da erkekti. Bir dakika, sen erkek miydin? Sen de erkeksin. Tamam, ikisi de erkekti. Bu yüzden sorun değil. Bir yavrumuz daha ya. Abi o neydi? <laughs> Tam bir de kaynına girdim. Bunlar kükredi, korktum ya. Al bunu. Bu 186 seviye gelmiş. Bu 209 seviye geldi aynen. Yani bu daha iyi. Ama sorun değil. Bunlardan bir 4-5 tane alayım. Abi. <laughs> O fake atıyor onlar. Büyüdün değil mi sen, o yüzden yapıyorsun. Aynen <laughs> tamam. Yok öyle bir şey ya. Tamam. Koza bizden deri, lif, petrol, kristal, metal, polimer istiyormuş. Bunları almaya Rhyniognatha ile gideceğiz. Pardon, üretmeye Rhyniognatha ile gideceğiz. Malzemeler zaten evde var. Ama polimer o kafamı karıştırır şu anda. Polimer. Tamam, bunları da götüreceğim. Aa, polimerler çok çabuk çürüyor ya. Bir de buraya konulmuyor ya, berbat. Geriye kristal, metal ve polimer kaldı. Onları da birazdan koyacağım. Bunlar ikiz gelmiş. Yine aynı şekilde alalım. 200 seviyeler. Yani şey altı çıkması yeter ya. 200 seviye altı çıkması yeter. İlgilerini vermeyeceğim. Sorun değil, zaten çok güçlü oluyorlar. Durun bakalım. Küçük sen de dur. FPS sabitlerim sol üstte görebilirsiniz. 60 FPS. Oyun daha az takılıp donacaktır. İnşallah, böyle tahmin ediyorum.
Tamam, sen bunun yarısını al, ölmeyecek kadar yapacak bir şey yok. Hayvanların içerisinde aslında et vardı. Şimdi koymayacağım. Bugün yaklaşık bir 4-5 tane falan yaban koyunumuz öldürüldü ve ben de hiçbir şey yapmadım. Yaban koyunları çok önemli değil. Önemsemeyeceğim. Elimizde iki tane bir dişi bir erkek olsa yeterli de ben eve ayırmam gerekiyor aslında bir dişi bir erkek. Neyse ona bakacağız. Ya çocuklar siz saldırmazsınız değil mi? Ya bir tane var şu anda. Umarım saldırmaz. Tamam, şimdi yola çıkacağız. Yalnız evimiz gayet güzel görünüyor. Şu iki kubbeyi de simetrik yapmışım gibi. Yani çok sırıtmıyor. Aslında bu tarz bir ev yapılabilir. Baksana bir tane sütun üstüne böyle kocaman bir şey yaparım bunu. Yani bildiğin külah yapacağız yukarıya doğru. Külahı ters çevirmiş olarak da üst tarafını kapatacağız. O şekilde kocaman bir ev yapabiliriz. Ama çok kristal ve metal gidecek. Evet, her zamanki yerde sarı drop'umuz iniyor. Bunu çünkü 3. sarı drop açışım falan. Yünlü gergedan yeri olur. Bu da yünlü gergedan. Tamam. Olur. Orta boy asansör platformu. Şekli bir an tuhaf geldi de. Ya şu Tyle'yi aradığımdan daha çok pompalı aradım. Ve pompalıyı bulamadım. Onu %100 biz mağaradan falan bulacağız ya. Yani video dışı da droplara bakıyorum. Özellikle sarı droplara bakıyorum. Mavilere de hepsine bakıyorum ya işte. Ama yine de yok yani, bulamıyorum. Burada bir tapejara var ve seviyesi 125. Bu şey mi daha önemli? Önce bir kozayı üretelim de. Polimerler çok çabuk çürüyor. Bunlar lazım bize. Üretemiyorum da. Gerçi fener balığı var, artık üretebilirim. Aynen. Ben bir video dışı farm yapayım üşenmezsem. Koza galiba 4 gün önce falan geldi. Yorumlarda bir arkadaşımız yazmış da. Abi yok ya. Yani ben yeni gördüm. Ben droplara falan hep bakarım. Neyse, sanırım ben görmedim. At bunları. Ama gelmesi mükemmel bir haber. Al bunları. Ne? Tamam, küçük çaplı bir kalp krizi geçirdim. <laughs> Çıktı şimdi 14 tane. Abi 14'ünü de yap. Hepsinden yap. Hatta daha bile fazla yapacağım. Koza hakkında başka ne vardı? Koza, koza. Koza şeysi vardı. 50 seviyede açılıyorsun sen. Bakalım. Aman boş ver ya. Koza dolabına şu anlık gerek yok. Zaten kozaların süresi çok çok fazla. Sen kaç seviyesin? Göremiyorum. Lan 125, 135? Nasıl? Abi tamam. Bunlar üretilsin. <laughs> Bugün çok güzel bir gün. Tamam, bir tane orada var. Diğeri neredeydi? Diğeri şurada. İlk bunu mu şey yapsak? Bence ilk başta bunu şey yapalım. Çünkü bu yakında ya. Benim bolam var mı? Bola.
Ya yılbaşı şeyli bir tane bolamın olması lazımdı benim. Benim bolam yok. Bittik. Bola lazım. Birazcık da saman kastık mı bu iş tamamdır da şeylerin hızı ne kadardı acaba, Tapejaraların hızı? Yani Rhinonato yerine onu kullanabilir miyim diye düşünüyorum şu anda. Biz bir alalım. Önemli olan seviyesiydi. Kullanılabilirliği de önemli tabi de. Otur. Tam altında da terzi var, şansa bak. Ben havadayken acaba ona bola atabilecek miyim? Benim hayvan pasifte mi? Abi sen bana nasıl tutturdun ya? Yaklaşık 3 tane şansım var. Sağ olun, rahat bıraktınız. Şimdi bas bir <laughs> abi. Bunun üstünden atacağım. Umarım bu olur. Dur. Yapma be. Tamam. Deneme 2. Deneme 2. Hızlı mıyız ya yeterince? Bence atmamalıyım. Ne diyorsunuz? Sarı drop var orada. Abi ben bunu şeyle bayıltırım. Dur dur. Yapacağım bunu. Nereye gitti o? <laughs> Arkaya mı attım? <laughs> Tamam, bunu buradan böyle pıt pıt bayıltacağım ya. Yapacak bir şey yok. Atacağım şöyle. Tabii tutturabilirsem. Birazcık yukarıya çıkayım. Tamam, bayıldı. Suya düşmüyorsun. Düşmüyorsun. Yanımızda havuç var. O hep olur muydu ya? Ben sana bir meyve koyayım. Raptor falan. Al bunu. Ne diyorsun? Envanterini yiyecek bu. Ciddi olamaz. Sen içil miydi ya? Bakalım. Etimiz yok. Kibble'ımız da yok. Kibble işini halledecektim. Unuttum. Tamam o zaman Diplo. Sen geliyorsun. Tamam, yaklaşık 5 tane çiğ lezzetli et aldım. Bunları al. Bir tane de kırıklık al. Artık evcilleşmen garanti mi? Bir tanesini anlayacağız. Ben diğerini direkt evcilleştirmeye gidecektim de. Bunun baygınlığı nasıl acaba? Tamam, artık bizimkini görebiliriz uzaktan. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bir dakika, senin cinsiyetin neydi? Cinsiyetin dişisin. Sağ tarafta görünüyor. Diğeri erkek olsun lütfen. Ben sevindim de diğerinin dişi mi erkek mi olduğunu hiç bakmadım. Aa, Spino dur. Spino da alacağız yakın bir bölümde. 120 seviyelik bir tane mavi görmüştük bir yerde ama sanırım Redwood bölgesinin yanındaydı. Oraya bakarız. Evet, polimer bitmiş. Bu yüzden daha fazlasını üretemeyiz. Bu malzemeler burada kalabilir. Ama petrolleri alacağım. Başka değerli bir şey yok ya. Hepsi kalabilir. Abi mükemmel iş. Tamam. Artık Rhino's'un işim kalmadı. Bu çok güzel. Bakalım bu dişi mi erkek mi? O dişiydi değil mi? Dişi miydi? Erkek. Oradaki dişi miydi? Bakalım şöyle. Sen... Aa, tamam. Tamam. Şimdi bola denemesi 2. Bu sefer ne tutturacağım? İzle. Hop. İşte budur. <laughs> Düşüşü gördün mü? Çok güzel ya. İn bakalım. Neredesin? Küçük. Heh, buradasın. Yok, kafadan 2 tane atsam yeterli olur ya bence. Diğerine 4-5 tane attım da yarısını tutturamadım zaten. 485. Tamam. Bas 5'e. Var mıdır burada terzi? Yok gibi gör. Aa, Raptor var. Onu keselim. Raptor. Gel bakayım.
Yakında Evolve'da gireceğim ya. Çok merak ediyorum. Acaba arada nasıl bir fark olacak? Yani nasıl hissedeceğim falan. Merak ediyorum baya. Bize yine lezzetli et lazım. Ha, burada bir tane diplo vardı. Abi bizimki hiç yemedi ya. Ya hiç yemedi. Etler çürüyecek. Geçmiş olsun, bizim hayvan sanırım öldü. Bu raptor öldürdü. Zaten bu kadar şans fazlaydı bize. Buradan bakmam gerekiyor. Öldü mü net ya? Baktım daha demin. Şeyim tamam ama yanlış bakıyorum. Hepsine bakmam lazım. Tamam, ölmüş. Neyse, iyi yönden bakalım. Video dışına baktım da gerçekten ölmüş mü diye. 2-3 kez haritadan kontrol ettim. Bir kez de gidip kendim baktım. Yani düşük seviyeli olan öldü. 125'lik öldü. Diğeri bizde abi bu. <laughs> Baksana şuna. Şimdi Ark Ascended'da ilk defa koza deneyeceğim. Değişmemiştir büyük ihtimalle ama. Allah'ım bu çok küçük ya. Çok güzel renkli hayvanlar var. Hepsinde alasım var ama alamayız biliyorsunuz. Gerçi alıp kozaya da atabilirim artık. Koza var da. Gerek yok. Sen dur. Koza. Tamam, görünümü ya daha kaliteli olmuş ya. Pasif. Sen gelip bana mı saldırın cidden? Abi şöyle bir şey diyor. Bak sol tık yapıyorum. Aha. Üst tarafta daha demin yazı çıkıyordu. Yakalanmaya engellendi diyordu. Yaratık yakın zamanda yaralandı diye bir şey diyordu. E peki video içinde niye aldın? Çoğu şeyi benim video içinde yapmam gerekiyor belli ki. Daha şanslı oluyoruz. Mesela oradaki drop'a bakmak gibi. O drop değil hayatım. Eve geldik. Evde çok kargaşa yokmuş gibi görünüyor. Bizim taretler iş yapıyor güzel. Çocuklar. Merhaba. Acaba sen bir tane misin ya? Bak biz burada gittiğimiz zaman hayat duruyor mu? Sen gel. Sen de gel. Bakalım başka hayvan var mı? Gelin böyle çocuklar. Ölmemişler iyi ki. Gelecekler inşallah. Sen geliyorsun. Ama diğeri sanırım bug'a girmiş. Dur onu alayım o zaman. Gel. CTRL sol tık. O ne? Ha ben seni nasıl aldım? Biz buradan gittiğimizde hayat sanırım duruyor. Bu normalde olmuyordu. Güncellemeyle gelen bir şey sanırım. Ben buradan gittiğimde bunlar çiftleşmeye devam etmemiş. Yani belli bir süre devam etmiş. Sonra durmuşlar. Durmaları için bir sebep yok. Çünkü çiftleşme aralığı tamamen sıfırda. Peki ya tekrardan deneyelim. Kimde sorun var? Evet, deneme. Ne diyorsun? Davranış, çiftleşmeyi kapat. Yazı yok. Davranış, çiftleşmeyi kapat. Çocuklar. Neden çiftleşmiyoruz? Neden?
Bu çok tuhaf. Erkekte sorun yok gibi görünüyor. Sanırım dişi de bir sorun var ama şimdi onu deneyelim. Bekle, al beyeri tekrardan. Tamam, sen nesin? Erkeksin. Şimdi bunu bizim dişin yanına koyalım. O zaman anlarız. Bakalım bozuk mu diye. <laughs> Thyla bozuk mu? Deniyoruz. Açtım. Evet, bizim dişi bozuk gibi görünüyor lütfen. Bir bug falan var galiba. Ben bunu düzeltmeye çalışacağım. Abi çıkanların hepsi de mi erkek olur ya? Erkek, erkek. Bu da erkek, bu da erkek. Şuradaki de erkek. <laughs> Elimizde sadece iki tane falan dişi var. Bu da erkek, bu da erkek. Bu dişi, bir de bizimki. Nasıl oldu bu? Neyse, ben bunları sanırım öldüreceğim. Bize yeni yavrular lazım. Çocuğum. Ha tabii dost ateşini kapattım ben. O zaman şimdilik kozayı alalım. Bir şey merak ediyorum. Acaba koza süresi Ascended'da var mı? Ne diyorsun? Ne? Nasıl ya? Benim hayvanı nereye atmam gerekiyor? Havaya atalım kuş diye galiba havaya atmak falan gerekiyor. Bu çok tuhaf. Tamam, bu çıkan sonunda dişi. Dişi popülasyonunu artırıp mutasyon yapmaya çalışacağım. Mutasyon çıktığı zaman size haberdar ederim. Evet, ben çiftleşme aralığını 0.0 yapmamışım. 0.1'miş. Bu yüzden bekliyormuşuz. İlk mutasyonumuz çıktı. Renk mutasyonu. Ki stat mutasyonu da vardır galiba. Hadi ya. Tamam, <laughs> mutasyon değil. Ascended'da direkt bir renk mutasyonu yok biliyorum ama renkli bir hayvan olduğu zaman genellikle mutasyon oluyor. Aa, o renkli değilmiş orada, niye öyle göründü? Evet, ilk mutasyonumuz üst tarafı renkli. Ascended'da renk mutasyonu yok ama üstüne basarak söyleyeyim, renk mutasyonu yok. Ama ben renkli elde etmeye çalışıyorum. Tek amacım bu. Stat mutasyonu hiç önemli değil. Bir yazıyor. Tamam, güzel. Ben diğerlerine bakayım, başka yok. Maşallah bizim hayvanın, şu bizimki var ya, ondan çıktı bu mutasyonda. Yine bu da mutasyon. Alt tarafı kırmızı. Sen gel bakalım bir açığa. Her tarafı kırmızı olan çıkarsa mükemmel olur. Evet, bundan iki tane mutasyon çıktı. Yani renkli hayvan çıktı diyelim. Bunlardan ne var? Bunlardan bir şey yok. Öldüreceğim. Tamam, şu ikisini alalım. Ne olur ne olmaz. Daha ileri çıkarsa bunları da öldüreceğim ben. Veya evde dururlar ya. Normal tel yerine bunları tutarız. Daha mantıklı. Şu parasaurun rengine baksana abi. Sen ciddi olamazsın. Evet, sonunda. Dur şunu al. Al bunu. 205 seviyelik. Abi bunun rengi en iyisi şu anda. En güzeli bu. Çocuklar, etrafta ceset var galiba. Siz o yüzden kaçıyorsunuz ama. O cesetleri temizleyeceğim birazdan. Hayvanların da konumunu değiştireceğim. Bu taraf gölgede kalıyor. Tamam, sen dur.
Senin içine yemek atamıyorum, yemeğim yok. Yani büyük ihtimalle oyunun ayarlar kısmında kozaya izin ver falan var. Onu açmam gerekiyor. Onu açacağım. Evet, yeni hayvanımız bu. Sanırım yok, diğeriyle aynısın sen ya. Aynen aynen aynıymış. Yani yavrular genellikle standart ilerliyor. Hiç çok fazla göremiyorum abi zaten. Hepsi iç içe çünkü. Eğer de olmadığı için oynatamıyorum. Abi şuradan yine ümitsiz ümitsiz bakıyordum böyle. Şurada ne göreyim? Mas mükemmel bir şey. Mavimsi yeşil üst tarafı. Gel bakayım. 200 abi 204 seviyesi de çok iyi. Tamam, oyunu kaydet diyoruz. Kaydettik. Artık bundan sonrası hiç önemli değil. Ama mutasyona devam edeceğim ya. Bugün bir tık vaktim var. Sen mükemmelsin abi. Hiç bakmaya bile gerek yok. Ataları göster. Ve pamuk şekere benziyor. Mavi pamuk şeker olurdu. Aynı onun gibi. Tamam, senin içine yemek koyacağız. Ama birazcık beklemen gerekiyor. Ben ayarlara daha bakmadım. Onlara bakacağım. Neyse ben beklemeye devam edeyim. Evet, bir diğer mutasyonumuz abi mükemmel renkler. Gel buraya, 188 seviye. <clears throat> Şimdi buradan çıkalım. Yine içerisine yemek koyacağım. Terzinin içerisinde birazcık yemek var da sadece önemli yavrular için saklıyorum. Bu yavru birazcık tuhaf. Abi bir yavru daha, tamam. Bir tane daha. Aynı mısınız? Ya aşağı yukarı ama abi renkler mükemmel. Bir de yan yana, aha bir tane daha mı? Dur. <laughs> Oh, ikiz çıkmışlar. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Geliyor musunuz? Evet. Şu güzelliklere bir bakar mısın ya? Çok güzeller abi. Özellikle bunun rengi bayağı şey, bayağı mat. Ya mat değil de belirgin işte, anladınız. Bakalım sana. Aynen mutasyon yine aynı şekilde 5344. Bir mutasyon acaba neye gitti? Yani canda ve hasarda değil. Orası belli. Ben sadece o ikisine dikkat ediyorum bakarsam. Ki ona da çok dikkat etmiyorum. Bakıyoruz yine. Burası bile çok güzel ama alasım yok. Beyaz. Tamam, beyaz olur. Beyaz olur. Gel. Sen de olursun. Aynen. Başka. Diğerlerini standart. Sen de standartsın. Ben bir temizlik yapayım. Şunları öldüreyim, geliyorum. Evet, Rex'le de bu şekilde öldüreceğim. Size de göstereyim bir kez. Çocuklar pasif. Maşallah. Etrafta bir tane bile Thyla cesedi kaldığı zaman tüm yavrular kaçmaya başlıyor. Bu berbat bir durum. O yüzden etrafta bir ceset bile bırakmamam lazım.
Abi çok uzağa kaçamazlar. Bacakları çok küçük. Oha, bizim Rex'in içine baksana. Abi ben bundan evet katliam yapmıştım. Mükemmel. Et sorunumuz kalmadı. Kitin keratinler beni benden alıyor. Bekle içine koyayım da ben bunları yanlışlıkla falan atarım. Aa bak sevimli şu an. Ya tam gösteremedim. Ters yatmıştı, çok sevimli bir şey. Bir sonrakinde göstermeye çalışacağım. Ben bunların ters yattığını bilmiyordum. Tamam. Şimdi sizin içinize yemek koyacağım da abi bizim burada aldığımız beyaz vardı. Aa buradasın da bir türlü gelmiyorsun be çocuğum. Aa bunu ölme. Evet, yeni bir mutasyon. Bak görüyor musun? O tarafı çok sarı. Yeni yavrular. Merhaba, artık görünmüyorlar. Tekrardan temizlemem gerekiyor. Sen gel. İçine et de koyalım senin. Bunlar sen yeterli olacaktır. Başka güzel yok gibi görünüyor. Simsiyah bulursam alacağım. Ama yok gibi görünüyor. Ya siyahlar vardı ya, bu tam siyah sayılmaz. Bu katliamı size de göstermek istiyorum çünkü çok güzel olacak. Aç bunu. Hadi bakalım. Öldür, öldür. Allah, arada yeni gelenler de kaynadı da yapacak bir şey yok. Çok fazla ceset var. Temizlememiz gerekiyor. Bizim terzi bazen cesetleri vurmuyor. O berbat. Geç buradan. Uzağa gidenleri şimdi öldüreceğim. Tamam. Burası temiz. Sıra sizde. Çok zevkliydi. Çok zevkliydi ama FPS'im bir ara 10 falan oldu galiba. Aa tamam, şimdi ilgileri size gösterebileceğim. Mejo meyvesi istiyor. Siz niye kaçıyorsunuz abi ya? Tamam, cesetleri tam temizleyememişim. Evet, ilgi vakti. E'ye bas. Mükemmel. Dur, küçük resim. Tam yakalayamadım ama nasıl yakalayabilirim? Yok, olmadı. Sonraki sefer artık. Tamam. %11. Tamam. Sen ne diyorsun? Yürüyüşe çıkmak istiyor. Tamam, sen doldursun. Ve küçük resmi yakalamaya çalışacağım. Oha direkt. Tamam dur. Yok, yine yakalayamadım. Abi tiplere bak şunların. Tam bir canavar bunlar. Mağaraya falan girdiğimizde çok işimize yarayacaklar. Evet, küçük resimlerimiz de alındığına göre mutasyona artık devam edeceğim. En güzel rengi olan bence bu. Evet, dişilerin hepsini oraya taşıdım. Hayvanların büyüme hızını 1x'ten 15x'e çekeceğim. Yeni çıkan yavruları dişilerle çiftleştireceğim. Dişiler şu anda hazır durumda. Bu erkekleri büyük ihtimalle öldüreceğim. Şimdi çıkan yavrulara bir bakalım.
Şöyle. Bunların da rengi çok iyi de. Hatta sizin renginiz. Aa, onlardan daha mı iyi ya? Yani daha bir koyu renk varmış gibi duruyor da. Daha dikkat çekici. Tamam, bu bizimki zaten çıkamayan bir türlü. Bu da bizimki. Tamam, bu güzel. Bunu alacağım. Renk yeşil mi? Renklerden hiç anlamıyorum ben. Bunlar standart. Bunlar da öyle. Abi çok iç içe giriyorlar. Keşke etrafa dağıtsa yavruları. Gerçi o da hakkı da. Yok, hakkı değil abi. Burada kaç tane? 4 tane yavru var. Sağ sola at işte. Tamam, bunu da alacağım kesin. Hayır hayır, yanlış. Yanlış olanı aldım. Seni alacaktık. Sen de gelmiş oldun ama şöyle yapacağım. Davranış. Sahipliği kaldır neredeydi? Tamamdır, sahipliği kaldırdım ondan da. Abi yeni yavrular gelmiş. Siz nasıl şey yaptınız ya? Ya bunlar gebeydi o yüzden. Tamam, yeni güzel bir yavru yok. Yani hepsini öldürebilirim. Çocuklar. Herkes pasif. <laughs> Katliam başlıyor. Dur bekle. Şöyle yapmamız lazım. Terzide iki tin keratin varmış. Bunları al. Hepsini bırak. Bende neler var? Bunları at. Hazır mıyız? Dur. <laughs> Umarım gözden kaçırdığım yoktur. Haydi bakalım. Bu mükemmel. Sağda solda ceset bıraksak da şu anlık sorun değil. Çünkü yavruların büyümesini bekleyeceğim. Abi bunlar da minnacık ki ben etraftan nasıl bulacağım bunları? Ben bunların hepsini öldüreyim, geliyorum. Şimdilik bay bay. Tamam, sanırım hepsini öldürdüm. Terzi kaç seviye atladı diye merak edenler için ben de merak ediyorum. 14 seviye yapmaya. Ama zaten bu çok seviye atlamıştı. Ya normal 1400 hasar yaptım bilerek. Can çok vermedim diyecektim. Tamam, canı iyi oldu. Tam boss hayvanı. Ama tabii bunu kullanmayacağız. Abi yok artık ya. Şuraya baksana. Ya ben baktım bunlar yumurta yapıyordu. Dedim klima yok, bir şey yok. Yumurtadan çıkmaları imkansız. Olaya bak. Yani mükemmel. Şimdi gel de bunları öldür. Nasıl öldüreceksek. Abi renkler de var şimdi arasında. <laughs> Tiplere bak ya. Rex gel bakayım şöyle. Yani klima olmadan bir Rex nasıl yumurtadan çıkar hiçbir fikrim yok. Nasıl oluyor bu hakikaten? Ya şaşırılacak bir şey. Daha öncesinde hiç böyle olmadı. Tiplere baksana. <laughs> O sen ölmüşsün. Bunlar kendi kendilerine ölüyor aslında. Bıraksam ölecekler de. Bırakmayalım. Mavili. Maviliği alacağım, bekle, bas 3'e. Bununla seçerek alacağım. Mavili. Aldım mı mavili acaba? Hiçbir fikrim yok.
Evet, hayvanları davranış, tutum, hedefe saldırı olarak ayarladım. Benim çocuklara buff verdim. Çocuklar tutun. Çünkü bunlar bizi öldürebilir. Yapma ya. Bu kadar kolay mı olacaktı? Tamam, bu çok kolay oldu. Öldürelim. Mavi olanı alabilmişiz. Güzel. Çocuklar bunu da size zahmet. Yiyin. <laughs> Aa bak geliyor bana. Saldıracak mısın? Aa vurmuyorlar. Tamam. Bunu beklemiyordum. Ben direkt saldırırlar diye düşündüm ya. Bizimkiler bir çocuğu öldüremedi. Vallahi nereye gitmişler. Oh sağ ol terzi. Bir kişi yardım etti en azından. Tamam, maviliği almışız. Sorun yok. Böyle bizimkiler. Tamam, durum çözüldü. Bizim kırmızı Rex'in yanı sıra bu daha iyi görünüyor. Aynen aynen. Şeyi anımsattı bana. Hani Fujiojo haritasında bir tane karkarımız vardı ya, aynen onun renginde mükemmel bir şeydi. Ona benzettim. Şimdi bizim taylalar büyümüş. Ben bir ayarlayayım geliyorum. Evet, elimizdeki hayvanlarımız şu anlık bunlar. Ya bunlar standart dişi zaten. Bunların çiftleşmesini şimdi açacağım. En arkadaki açlıktan neredeyse ölüyormuş, son anda kurtardım. En değerlerimiz bunlar. Ama hepsi erkek yani. Hepsi abi, bir tane bir dişi çıkmamış. Bu çok kötü. Neyse ben çiftleşmeye devam edeyim. Evet, yine bakma vakti ama bundan sonrasını yapmayacağım. Yani bu son parti. Başka yapmaya gerek yok. Yani bunlardan alacağım. Tabii ki alacağım bunlardan. Çünkü elimizde bir iki tane falan var. Böyle çok farklı bir renk var mı diye bakıyorum da yok gibi. Çok fazla deneme yapmak gerekiyor ya. Farklı renk çıkması için. Yani direkt farklı renk çıkmasını beklemedim. Ama bunun altı çok iyi. Mesela bunu direkt ben alacağız. Tamam. Ben onları yemek de vereceğim. İlgi vermeyeceğim, gerek yok. Aa, bitti. <laughs> Tamam, bu kadarmış. O zaman alacaklarımı şimdiden alıyorum. Sen geliyorsun. Başka ne alabiliriz? Yani iç içe de girmişler aslında. Daha ileri de olabilir. Ama biz göremedik. 204 seviye. Alacağız bunu. Bunu da al. 202 seviye. Yani bu renkler hoşuma gidiyor. Başka başka. Sen de olursun. Gel. Çocuklar durun. Raptor. Ha tamam. Ha bak mesela bunlar çok güzel. Üst tarafı morumsu farklı renkte. Yani alacağız. Sen ne geliyorsun? Sen farklı gibisin. Bakacağız. Sen de gel. Ben bu renkleri çok sevdim. Yani elimize ne kadar olursa o kadar iyi. Durun çocuklar. <clears throat> Bir de şu aradan bakacağım şimdi. Diyeyim buna.
O kadar çok peki. Günümün hepsini bu videoya verdim. Kafa falan kalmadı. Tamam, alacaklarımı ben aldım. Genelini öldüreceğim şimdi. Ya fotoğraf moduyla bakmak sanki daha mantıklı gibiymiş. En baştan keşke öyle baksaydık. Şu filtreleri kaldırırsam düzgün bir şekilde bakabiliriz. Ben yine gözden geçirdim. Ama almaya değer bir hayvan şu anlık yok. Katliam için geri sayım. 3, 2, 1, başla. Kaç FPS? 23'ü gördük. Oo sen çok... Tamam, bunlar büyüdüğü için canları fazla oluyor. Envanter fullenmiş. Acaba Sabertooth'la öldürüp deri farmı mı yapsaydım ya? Çünkü derilerin hepsi Thyla yerlerine gitti. 290 tane deri istiyor adamlar. Kaç kişi öldürmüşüm. Tamam, ben hepsini ortadan kaldırayım, geliyorum. Evet, artık mağaralara girip ölebileceğimiz bir sürü Thyla'mız var. Şuraya baksana abi, mükemmel bir ortam ya. Önden göstereyim. Şöyle çok kısa. Ben artık yemek yemeye kaçacağım çünkü. Bir de bu videoyu editlemesi var. Bittik. Geçmiş olsun bunu. Hepsi birbirinden güzel. Hepsini kullanacağım. Bu yüzden hiçbirini öldürmeyeceğim. Standart olanları ama öldürdüm. Bilginiz olsun. Bunların hiçbirini öldürmeyeceğim ki daha fazla daha iyisini yapamayız bu hayvanın ya. En iyi mutasyon bence bu. Yani renk olarak en azından. Bu yüzden daha da zorlamayacağım açıkçası. Yani daha iyisini yapabilmek adına. Evet, o zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Açlıktan öleceksin. Tamam. Dur bir de son olarak kuyruklardan da göstereyim. Kuyrukları da muazzam. Thylaların kuyrukları kanguru gibi kalın ya, o yüzden hoşuma gidiyor.